Bana bak, bir numara yapmaya kalkarsan seni hemen öldürürüm.
Hey! Nereye? Kız kaçtı. Kapı açılmıyor.
Koş Neeti koş. O adamlar gelmeden koş.
Rajeev'in şimdi işi vardır. Onu ararsam kızar bana. Neeti ne yapacağımı söyleyebilir. Neeti lütfen beni kurtar.
Pari.
Alo Neeti, seni defalarca aradım. Niye açmadın?
Ah!
Neeti? Alo? A- Alo Neeti?
Arabanın biri Neeti'ye çarpmış. Eğer patron bunu öğrenirse hepimizi öldürür. Başımız şimdi büyük dertte.
Alo?
Neeti, hani telefonuna niye bakmıyorsun? Meraktan ölecektim. Niye öyle bağırdın? Niye?
Ee, Neeti kim bilmiyorum. Ama bu telefonun sahibine bir araba çarptı.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.